Merhaba köfteler, bu haftanın 1.5x Cayo Perico Heist'ına ait bir kendi çapımızda rekor denemesi yapacağız. Gördüğünüz gibi buradaki heist'ta bir elmas var ve üstteki rakamda 1950 diyor. Yani sadece elması almak 1950 kazandırıyor size eğer bu heist'ı sadece tek başınıza yapıp ve sadece elması alırsanız. Ama tabii ki biz 4 kişi giriyoruz. Hem de bugünkü konuklarımız Yüce Admin bizi hackermenlere karşı koruyor. Ve tabii ki diğer yanda da Ertuğrul gene iğrenç bir tişört giymiş. Tebrik ediyoruz onu da. Payını düşüreceğiz birazdan. Bakalım nasıl bir yayın olacak. Sakni 07 bu heist'ı bizim için hazırladı. Kendi başına 1950'yi götürebilme ihtimali vardı ama dedi ki birlikten güç doğar. Biz depoyu doldurup kaçalım. Vallahi iyi mi yaptı kötü mü yaptı bilmiyorum çünkü %15 alacak. <laughs> Pirince giderken bulgurdan olmak, bakın bunlar da böyle. Siz de yayınlarda böyle heistları hazırlayıp yayına gelebiliyorsunuz. Yayınları izlemeye de gelebilirsiniz. Twitch'te rastgele reyiz olarak bulunmaktayız. Ve şey de var.
Hayır.
Adana kaçtı oğlum. Discord'umuza da yine gelip iletişime geçebiliyorsunuz. Evet, heist'ları yapmak için birlikte. Hemen devam edelim. Heist'ımızda şimdi kim ne kadar alacak? Burada önemli bir nokta. Bunu bir konuşalım ufaktan. Başlatalım sakin. Başlat heist'ı. Ben diyorum ki yani ben bu işin planlamasında bulunduğumdan ötürü siz %15'er alın. Ben de kalanını alayım artık kaç kalıyorsa. Bakın ne kadar da cömertim.
Gemiyi patlatırım.
Yani %15 iyi yani, oyun en az mesela %15 verilebildiğini söylüyor.
Deniz altına batırırım.
Bence hani yüzde mesela.
%15 iyi.
Evet.
Alabilirsin yani %15'i Reis'cim.
Ya ama bir dakika, o bana iyi değil yani. Size iyi, ben o anlamda diyorum. Şimdi bak 1,5 kat var.
Hayır, iyi olduğu fikrini savunan sensin şimdi. Biz öyle bir şey savunmadık. O yüzden tamam, %15 kesin.
Yani ama işte size iyi, bana değil.
Ertuğrul biz geri kalanı konuşalım.
Onu bir dakika, yok vazgeçtim. Tamam. O zaman kimse %15 almasın. Bir öyle deneyelim. Bir deneyelim bakalım. Heist'ımızın daveti gelmiş. Bir öyle deneyelim. Hepimizi bir %25 bir görelim bakalım. Kimse %15 almasın. Bir nasıl gözükecek ekranda merak ediyoruz.
Şekillen anlıyorum ben yani o yüzden. Şekil ondan.
Sayıları görmeden beynime paralar hesaplanmıyor.
Aynen aynen. Biz paralar bakan bir %15'leri. Sen herkese %15 yap ama yani.
Şöyle yapalım.
Hani %25 gibi algılayın siz. Ben 15 olsun.
Fazlalığı bana ver. Fazlalığı bana ver şey olsun. Hani hesaplamanız daha kolay olsun yani.
Oradan kısalım. Tamam anladım. Tamam şimdi bir %25 görelim herkesi. %15 az. Herkes %15 olmaz. Başlayamayız. Tamam %25 çok güzel. %25 ile şimdi bence Sakni'ye %25'e gerek yok. O yapar açtı zaten. Sen kendini bir 15'e çek.
Evet.
15'e çek. Şimdi kalan o
Onun bir beşini alayım.
bir 5'ini Panda'ya ver bakalım. Diğer 5'i de bir bana ver.
Bence bana versin.
Yok yok. Bir bana versen diğer 5'i. Şimdi ben çok az oldum. Ertuğrul'dan bir 5 daha al bence. Onu da bana ver. Bence böyle çok güzel olacak bak. Ne diyorsunuz? Nasıl yapalım bu işi?
Yok göze hitap etmiyor. Yani hani isterdim ama
Hayda.
Yani ben de sana katılmak isterdim ama aslında göze hitap ediyor.
yok yok yok. Yani böyle ayıp olur ya. Hani misafiri böyle eli boş yollamayalım.
Bir dakika bir dakika. Ben anladım şimdi, bir dakika ben anladım.
Ha tabii o ayrı.
Sorunu anladım. Bak şimdi nasıl yapıyoruz biliyor musun? Panda ve Obayashi'de eşitlik olmadığı için sıkıntı çıkmış.
Tabii.
Panda'dan 5 alıp Obayashi'ye veriyorsun. Şimdi beni elleme.
Aa, biz hayır.
Benimki çok güzel. Çok güzel.
Biz misafir olduğumuz için bizi 30-30 yapacaktı. Seni 25'e.
Çok doğru söylüyor.
Ama ben o zaman çok az alıyorum ya.
Zaten
Ben çok az
ama
Sen 15'e iyi demiştin ama aslında
alıyorum ya.
siz ev sahibi.
doğru.
15 iyi ama Sakniye iyi, o ev sahibi. Ona 15 iyi.
Sen de
Bana 35 iyi. Tamam o zaman Sakni'cim şöyle yapalım.
sen de yılların
Benden bir 5'i al. Kendine at.
O bir aşağı.
Bu iş bitsin.
<laughs>
<laughs> Bence böyle iyi. Bence böyle çok kötü olmadı mı? Bu da mı olmadı?
Ben para sizi bozar.
Bundan beğenmedim.
Sakni ile Blue Rock'ı 15'e çek. Para sizi bozmasın bak. Ben tanıyorum yani.
Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Sakni 15, Obayashi 30, Panda ayısı 30. Bana da artık kalanı neyse. Hadi madem öyle yap. Hadi madem öyle. Lan çok az kaldı be. Püh. Neyse tamam hadi ben okeyim madem böyle de alçak gönüllüyüz.
o bir yaşı o bir yaşı çok girmiyor.
Bence
O yüzden ondan bir 5 alıp bana atabilirsin.
ooo oldu artık.
Abi,
Oo.
abi Dışarıya yapıl yani isterdim ama <clears throat> yani sen boş ver abi. Sen zaten artık işinde gücünde adamsın. Bence sen bana pasla.
Bence çok zorlamayın, yoksa siz üçünüzü 20 yapar, gerisini ben alırım bak. Üçünüze 20, bana da kaç kalıyor? 3 20'den bana da 40 kalıyor. Bak bence o çok güzel. Klasik heist bölüşmesi o.
Ben daha fazla zorlamadan
Üçünüzü 20 yapalım. <laughs>
kabul. <laughs>
Tamam hadi.
Üçünüz arasında eşitlik olur bak. Çok da güzel düşün. Ben çok mantıklı geldi ama neyse hadi. Ready'ler basıldı. Hadi madem.
Tamam.
Evet, evet.
Ben sende bir 15 görmek isterdim. Çok övdün 15'i.
Ben de isterdim ama sağlık olsun. <chuckles>
O 15 sende nasıl oluyor?
15 15 şimdi ama ya merak ediyorum.
Çok merak ettim.
Kager geçen verdi ya bize. <laughs>
Aa, <laughs>
Kager bize verdi ya boşu. Sen de aldın. Sen de biliyorsun 15'in tadını.
<chuckles>
doğru. Kager bize bu tatlı duyguyu yaşatmıştı değil mi?
<laughs> Evet. Hadi bakalım pazarlığımızı hallettik. Çok da güzel oldu. Bu arada o pazarlık süreci süre saymadı. Şeyden dolayı yani setup'ları girmezsen süre saymıyor sanırım. Pazarlık süreci içinde bunu da öğrenmiş olduk. Güzel oldu izleyicilerimiz için de. Ertuğrul'cum balık adamlık skill'lerini görelim biraz. Biraz yüzmeye başla bakayım.
Bir şey diyeceğim, ben yüzmeyi bilmiyorum. <chuckles>
İşte artık.
Lan, <unintelligible> anam mayın var.
Lan dur, ben de yönüm karıştı.
Mayınları
Ya mayınlara çarparsan payın bize. Yani ona göre.
Haydi. <chuckles> Mayına çarpan daha kötü.
30'u 30'u 15-15 bölüşeceğiz. <laughs>
Ya geminin pervanesi takılmış. Ben ona bir bakayım. Siz ala durun. <chuckles>
Bundaki karakter de onu söylüyor zaten. Çıkabildiniz mi? İyi diyor. Bir keresinde diyor <laughs> pervaneye takılmışlardı. Görev iptal oldu diyor.
<chuckles>
<laughs> Bayağı makara ya. Sakni Bey niye açmadınız kapıyı?
Kadir abi biz de...
Sakni drop yemiş.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız kapıyı?
Bak nasıl da süzülüyorum. Nasıl da süzülüyorum. Hop. Hop.
Açın kapıyı.
<laughs>
<chuckles> Adam su altı kaynağı yapıyor ya. Mühendisliği kes. İyi para varmış bu su altı kaynağında, öyle diyorlar.
Tabii canım. Bir de kaynak makinesinin boyutuna da bak hacı. Bu şeyi kesen <laughs> kaynak makinesi ufacık.
Hı hı.
Bu kadar demiri kesen.
<chuckles>
Yüksek teknolojili abi.
M1'den el kesiyormuş o zaman.
Bunun setup'ı da şey, inşaattan alıyorsun bunu. Normal düz inşaatta bu kaynak olacak yani.
<chuckles>
GTA olunca oluyor. Motorun uçtuğuna inanmıyorsun, kaynağı mı şey yapıyorsun <laughs> demişler.
Adam cebine soktu kaynağı. Sen ne diyorsun?
Hacı işte şey yani dümdüz o kadar kaynak. Tüpü müpü yok yani.
Ya ben karanlıktan korkarım ya. Çıkalım. Aha burada da pervane var.
Şimdi sessiz sakin halletmemiz gerekiyor. Kartları bulacağız. Kartlardan sonra tekrardan almayı deneyeceğiz. Bence compound'daki her şeyi alalım. Oğlum gündüz gelmişiz la. Gündüz bu işi nasıl yapacağız biz?
Onu yine
Abi benim karakter sapıttı lan. Tüpleri falan vardı. Bıraktı sonra. CTRL, CTRL. Bir tane kartı bulduk. Diğer kartı alsak etrafı toplayabileceğiz galiba.
toplayın ben.
Bak burada resim ve altın var zaten. Ertuğrul'cum gel senle biz double kill yapalım gel. Seni biraz heyecana sokayım.
Dur benim susturucum yok ama. Ben tırsarım.
Tabancanda ne var? Oğlum baltayla niye geziyorsun? Ne yapıyorsun lan? Tabancayı al, tabanca. Al tabancayı. Al tabancayı.
Hop, çıkarttım hemen.
Sakni temizlesene oğlum sen etrafı. Bize mi temizleteceksin?
Hazır mısın? Sağdaki benim.
%15 alıyorsun o kadar ya.
Sağdaki benim.
<laughs> Sağdakini görüyor musun?
Kamera görecek ha.
Hazır mısın? 3 deyince. Evet evet.
Sağdakini görüyor musun?
Kamera görecek reis.
Yok kamerada değiliz. Yok yok baktım ben ona. Sağdakini aldıysam ben 3, 2, 1 sık.
Sıkıyorum bak say. Evet.
Harika. Ertuğrul tam bir natural çıktı ya.
Vallahi de.
Vallahi müthiş.
Tam ağaçların arasından. Anam birileri tarıyor.
Ey yavrum ey. Bizim Sahni vurucu time aday olmak için bakalım nasıl yapacak. Oğlum kuru kafa geçmiş gene lan. Kuru kafayı kaçırdık. Başka yoldan gideceğiz. Biraz hızlı koşabiliyorum galiba şu an.
Sana deniz kıyafetleri pek yakışmış.
Ertuğrul ya videoda bari yapma ya. Gözünü seveyim. Videoyu artı 18'e çevirttireceksin.
Aa burada sniper çok iyi oluyor değil mi?
Evet sniper güzel oluyordu. Geçen gün kullandık.
Anam.
Sniper'da sadece agresife dönerse sıkıntı oluyor.
Bir kahve içelim şuradan. Reis kahve içiyor musun?
Bu ne ya? Çimento var bunda.
Tabi tabi ayarla hemen.
<laughs> Şuradan saklı yapı dursun.
Hemen biz altınları alırız Sakni, sen temizle. Biz altınları alacağız, yardım edeceğiz o konuda.
<laughs>
Merak etme hiç.
Evet.
Şuradan.
Ya senin %15 alman için,
Benimki sütlü olsun o bu yaşı.
Dur kettle sıkışmış şurada.
senin %15'in için her şey yapacağız.
<laughs> Tabi.
<laughs>
Bu arada yayın sesleri geliyor değil mi bizim admin beyin falan?
Oradan bir elma fırlat reis.
Ben <laughs> sesi açmamışım falan, düşünsene.
<laughs>
Geliyormuş, güzel.
Gel şurada bir yüzelim ya.
Kendi kendine konuşuyor bütün video boyunca.
Saklı.
Aa doğru, ben yüzmeyi seviyordum hemen.
Şıp şıp şıp.
Evet arkadaşlar, GTA'da en kolay para böyle kazanılıyor. Yüzüyorsunuz. Bakın. Aha biri bağırdı la, alarm çalacak. Alarm çalarsa agresife geçeceğiz ha.
Dur bakayım şunda bir çekirdek bir şey var mı?
Restart yok.
Reis leblebi var, yiyecek mi?
Bende var zaten ya. Sinek var ya oğlum. Sinekleri doldurup geldim.
Bu arkadaş Çorumlu galiba.
<laughs> Çorum'un leblebisi mi ünlü?
<laughs> Bilmiyorum ki galiba.
Oğlum bağırış çağırış sesler geliyor. Aha kapıları bu almış abi galiba. Yok, daha almamış.
Aha. Saklı halletti her şeyi.
Kütahya da olabilir.
Tamam gel açalım şurayı.
Hadi toplamaya başlayalım. Parayı alıyoruz herhalde.
Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız kapıyı?
Tamam paranın... Bir dakika, resim de vardı başka yerde ama.
Evet.
Dur bakayım, bir hesap yapmak lazım.
Tamam. Ne yapalım?
Tamam sen al parayı.
Paramı dur ben de alayım.
Yok sana başka alacağım.
Dur bir kişi alalım ya.
Sana başka. Altın, iki altın var. İki altını iki kişi mi alabiliyordu?
Bak.
Tamam resmi de sen alacaksın.
Bak beni satarsanız
Admin resmi de sen alacaksın.
Tamam.
Biz de altınları alacağız Ertuğrul'la.
Tamam gidelim.
Neredeydi? Altına doğru yürüyorum.
kapıyı yağlamadan çıkmayın bak gıcır diyor.
Onu da Rubio ayarlasın ya.
Girişte miydi?
Kapıya ihtiyacı kalmadı. Bak CTRL'den sonra shift yapınca böyle hızlı hızlı yürüyorum.
O laptop buldum, lazım mı?
Fark ettin mi? Bir kere bastım. Yok onu kullanamıyorsun.
Armut laptop var.
O XP'ymiş, Windows XP işimize yaramıyor.
Anam.
Lan niye hızlı koşuyorsun öyle?
Armut'a XP yüklemişler.
Hadi gel, açtım burayı. Heh.
Nereden gittiniz la?
Basıyorum. Kameraya gözükme ha. Çaylak, kameraya gözükme.
Ama ben yıldızları severim.
Sen burada bir şey almıyorsun.
Reis
Sen rahat ol.
ayağındaki paleti çıkar önce ya.
Kardeşim ben onlar olmayınca rahat yürüyemiyorum.
Aa,
Ortopatik bozukluk.
elma suyu buldum, elma suyu. İki tane bardak
İç.
Hepsini alma da yer kalırsa ben de alayım.
var.
Yo, aldım aldım.
Elma suyunu içebiliyoruz mu?
Hayır.
O şey, biz altını fullleyeceğiz ikimiz ya şeyle Ertuğrul'la şimdi. Ha, 3 altını alabiliyorduk biz.
Tamam.
Bir dakika.
Benim yerim var.
Tamam. Yerin var biraz. Güzel. Nereye gideceğiz? Primary target'a mı?
Primary target'ı almış ya.
Aşağıya girince tekrar doğmayacak mı şeyler?
Aa,
Yo, doğmamış galiba.
evet.
Yok la, doğmamış. Biz dışarıdayız ya. Gel yukarıya gideceğiz, gel.
Tamam, o zaman çıkmaz.
Aynen, sen daha
Gelin diyor.
Hı.
çıkma da Sakne, biz daha alamadık dışarıyı. Şey gitmiş ya, kuru kafa gitmiş. Biz bu adamı indirebiliriz bu arada. Kameranın görmediği bir yerde indirelim bunu.
Bu dışarıda
Ha?
Aha döndü bak, kafayı çevirdi bak, dur dur.
Çok hareket ediyor ya. Çok tırsıyorum ona vururken.
boş ver ya. Ona gerek yok.
İndireyim mi?
Yok yok, indirme. Yukarıdaki
Yok yok.
Ben burada.
ikiliyi indireceğiz biz şimdi. Oradan geçeceğiz.
Tamam siz indire durun, ben de şuradan bir bahçeyi temizleyeyim.
Ana yukarıdan bak bize doğru geliyor lan.
Otlar hep uzamış.
Görecek galiba. Görecek galiba. Görecek galiba. Aşağı iniyor mu?
Anam.
Yok.
Kuru kafa, kuru kafayı indirmiş bu arada.
Lan lan gel gel. Ha,
Şu arkayı dönsün. Bunu bir nasıl vuracağız bunu?
mıhlayalım.
Önce soldaki ikiliyi mi vuralım?
Dönecek birazdan, dikkat et.
Yoksa üçümüz de herkes birini mi vursun? Ne yapalım?
Yok.
Bu uzaktayken vuralım ya.
Bunu şunu vuralım bir karşıdakini. Hı hı.
Lan sağa doğru ilerliyor.
Lan
Gel bu ikisini vuralım.
gel gel solu vuralım.
Bu ikisini vuralım. Gel. İlerideki bende, sağdaki bende.
Tamam.
3, 2, 1.
O çok oynuyor kafası. Dur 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 dur.
Lan biri vurdu, ben.
Biriniz oradan mermiyi kaçırdı. Bak kırmızıya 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 helal.
Tamam, onda vurdum. Hadi gelin şeye gidiyoruz. Altına doğru gidiyoruz.
İlerideki ikili indirelim. Bak görüyoruz buradan.
Neyi lan?
Şunu indirelim mi?
Yok, onunla uğraşmaya gerek yok.
İleride beyaz tişörtlü var bak.
Gerek yok. Gerek yok, buraya gireceğiz şimdi.
Sakni şimdi önce ben alacağım altını.
Dur bakayım hele bir buna. Adam geliyor.
O buraya gelmiyor la. Geliyor mu? Bilmiyorum.
Geliyor geliyor.
Aa.
Geliyor lan.
Tamam o zaman buradan geldim.
Ben indiriyorum bunu ya.
Kameranın gördüğü yerde indirmemen lazım.
İndireyim mi?
Tamam.
Kamera görmemesi lazım.
Sakin hadi.
Dur şuradan indireyim, bekleyin be. Kamera görüyor şimdi şansıma da ya.
Sakni sen altın mı aldın? Hiç almadım. Boş diyor.
Alma.
Şimdi ben fullendim. Kim bunun devamını almak istiyor? İki kişi boş herhalde. Ertuğrul da boş, Sakni de boş. Sen devamını alabildiğini al.
Ben tamamlanayım.
Dur indirdim adamı, geliyorum bekleyin.
Tamam, tamamla. Alabildin mi? Oo tertemiz. Fullendin mi? Daha bu var mı boşluk?
Fullendim.
Süper.
Fullüm.
İki kişi de full boş şu anda. Şimdi çıkacağız mekandan, biraz şey bulacağız.
Evet ben boşum.
Aa daha var la, daha var. Para ve gold var. Aşağıda mı bu para ve gold? Ha aşağı gideceğiz.
Evet.
Tamam. Gelin abi o zaman.
Gel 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 gel.
E niye dışarıda şey oluşmadı? Orayı almadığı için oluşmadı o zaman yeni düşman. Parmak izi var burada bak. Bastınız mı? Açtınız mı? Ben fullüm.
Açtır açtır.
Ertuğrul bunları alsın.
Aha.
Ertuğrul alsın bunları. İkisini de alır herhalde Ertuğrul.
İkinci nerede?
Yeşile dönüşecek. Para var öbür tarafta da. Alsın alsın, onu da alsın. Şey dışarıda basit bir yerde var.
Nerede la diğeri?
Şurada var. Al al, bir şey olmuyor. Çok değişmiyor ya dışarıdan da. Maksat boş çıkmayalım yani.
Şunu da kocuğumun içine sokayım da siz fark etmeyin.
Yeşillendin mi sen? Sok sok, nasıl bak nasıl çekiyor ya.
Şşş. Bu el hareketleri bunlar.
Yeşil misin yoksa yeşil mi sağ alttaki, yoksa şey mi oldu?
Biz bunları batakladık. Yok. Yok.
Daha beyaz.
Bir, evet. Az bir şey kaldı. Bir parmak.
Az bir şey kaldı. Tamam, dışarıda şimdi mekan ayarlayacağız. Bulacağız. Orada siz artık ne bulursunuz? Çiçek mi bulursunuz? Böcek mi bulursunuz? Bilmiyorum. Ben fullüm. Tamam sen işte sen bulacaksın. Ertuğrul da yanında gelecek ondan sonra. Buldum abi gel diyeceksin. Ertuğrul da azıcık dolduracak. Sen kendini bir doldurursun. Duruma göre ya kaçar ya da Ya da kaçmayız yani. Biz mesela şimdi yüzsek oluyor Kadir senle. <laughs> Bekleyebiliyoruz yüzüp.
<laughs>
Fullüz zaten.
Bak ya. Solda.
Ha, beraber kaçmaya gerek yok mu?
Sakni, Sakni sola bak Sakni.
Tabii onların da bitirmesini bekliyorsun da aynen beraber. Aslında şey için daha iyi o mesela.
Hmm.
Onlar alarm çaldırırsa biz en azından kaçmış oluyoruz. Biz vurulup da para kaybetmiyoruz yani. Oğlum sakat gibi yavaş yavaş yürüyorum ya.
Evet ne yapıyoruz şimdi?
<laughs> Bizi bekliyordun.
Harbiden o.
Şimdi dışarı çıkıyoruz.
Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan? Dışarı çıkıyoruz işte.
<clears throat> Anam içeri attı beni.
<laughs>
E paralar kaldı paralar.
Aldık hepsini.
Nasıl aldık ya?
Aldık, burada alınabilecek. Şimdi dışarıda da alacağız.
Lan benden.
Alacağız alacağız.
Ha ha.
Adaya çıkıyoruz. Sen adayı görmedin daha. Bu adanın içinde bir yer.
Açtım kapıyı.
Kısa yoldan girdiğimiz için. Ertuğrul gene koşuşu bile sıkıntılı.
He. Koşuyoruz mu burada?
Yok yok, CTRL. Adada neler var? Bak ben sana söyleyeyim. Adada yapabileceğimiz. Valla soldaki
Bak sahneye bak.
Sahne görev adamı ya, hallediyor. Soldaki şeye gideceğiz abi, mecbur. Limana gideceğiz yani. Lan alarm mı çaldırdınız? Kesin alarm çaldırdı var ya. Abi ben tahmin etmiştim onu. Yürü adaya, şeye gidiyoruz.
Askeri kaç.
Yürü yürü. Ölürsek para kaybedeceğiz. Yürüyün. Biriniz motoru alın. Hacı ben dedim bu iş böyle olmaz diye de.
Lan motor.
Boş yer var Obayashi, gel, boş yer var lan.
Dur dur lan tamam geliyorum lan geliyorum. La hülo beni al.
Hadi hadi hadi.
Yapıştır yapıştır. Gaz gaz gaz. Go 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 go.
Sıkın abi adamlara. Şimdi gel gel, nereye gidiyorsun motorlu?
Hop headshot.
Gel gel gel. Hacı acele etmeyeceksin yani böyle durumlarda.
La 5 kişi bir adam vuramadık mı?
Biz dışarı çıkmışız. Amatör adam var. Gel gel gel, helikopter geliyor. Abi boş olan adam dışarıda. Bakar mısın şu işe? Gel, biz mekana geldik. İnin abi, burayı savunun.
Iniyor muyuz?
Aynen. Gelenleri savunun. Bizim adam ne yaptı?
Gir aç
Oo.
Geldi geldi.
al, gir aç al, gir aç al. Gelen gideni vuracağız şimdi. Ne kadar dolduğunu yaz. Biz de bir plan yapalım. Evet arkadaşlar.
Ben de boşu dolduruyorum dur.
Herkes işler yolunda giderken işi halleder ama böyle durumlarda sadece reis işi çözer yani. %40'ımız o yüzden istiyorduk ama zırhınızı falan alın. Tamamladık mı?
Yarısı dolmuş, yarısı dolmuş.
Dolmuş. Yarısı doldu diyor. Sıkabiliyorsun değil mi? Ben bir bakayım. Sen savunmaya geç. Ben gidebileceğimiz yer ne var? Şurada çiçekler var. Tam karşıda ikili yer var. Tam karşıya gidelim. Arabaya bineceğiz şimdi.
Arabaya binelim.
Motor nerede abi? Motoru dışarıda mı bıraktın? Obayashi ve şey binsin. Ay, Sakni binsin. Sakni ölüyorsun. Sakni çıkma oraya. Sakni. Sakni helikopter sıkıyor sana Sakni. Bin arabaya, bin bin. Sakni vurucu team'den afaroz yani. Tamam, karşıdaki ikiliye gidin abi. Karşıdaki ikiliye sürün. Ver gazı sür. Kendi sinek minek o tarz şeylerinizi yiyin.
Seri seri.
Beni bırakacaksınız. Gidin gidin gidin.
Hızlı sür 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 sür. Öleceğim sür.
Hadi ikiliye git çabuk. Aa.
Devam et devam et.
Evet evet git sen, ben burayı tutuyorum. Topluca denize falan geçeceğiz oradan. Koşun abi.
Katarım. Bitti.
Koşun.
Yarısı dolmuş da devam et devam et.
Ya bırak artık, yarısı dolmuş ne? Yarısı dolsa ne? Ben ölmek üzereyim bu arada. Çok az canım var.
Buradan mı?
Dalacaksın abi, direkt dalacaksın. Suya girip dalacaksın.
Kim arkada kaldı?
<laughs> Valla kim kaldı bilmiyorum. Yani çok çok az kazandık ya. 4 milyon alabilecekken 3 milyona kadar düştük. Bayağı zorlu bir biçimde bir kere de ölünce, biliyorsunuz öldüğünüz zaman üstünüzde parayla bir kısmını kaybediyorsunuz. Tekrardan ölmemek adına hem çanta fullememiş olduk. Yani neredeyse bir kişi hiç çantayı fullemedi. Sanki o daha mantıklı bir şey de olacak gibi. Yani mesela biz ilk kapıdan çıktığımızda suya atlasaydık 3-400 vardı cebimizde. Dışarıdaki çantaları doldurmaya çalışmak çok mantıklı gibi gelmiyor. Yani genel olarak 3 kişi yaparsanız heist'ı içeriye girip içerideki her şeyi alıp çıktığınızda iyi bir para toplayabiliyorsunuz gibi. Dışarıda da biraz daha alabilirsiniz belki ama değmiyor gibi. Yani gerçekten bunu video çekimi içerisinde mesela iletişim ve yayın üzerinde bunu gerçekleştirmekte zorlandık. Ha belki ne olurdu? Hiçbir şekilde yani yayın yapmıyor olurduk. İşte hileciler kapıda bekliyor olmazdı falan. O zaman biz şunu yapabilirdik. Abi öldük. Hadi kapatalım, bir daha yeniden başlayalım. Evet, bunu yaparak belki 4 milyona ulaşılabilir. Ama şu haliyle çok daha mantıklı gibi duruyor. Tamamen bir kere ölürseniz bayağı ciddi bir para kaybınız var. Bir kez daha bunu yaşarsak bir 300 daha gidecek. Toplasak gene o kadar olmayacağı için bu şekilde kaçmayı tercih ettik. Rekoru yapamamış olduk. Çünkü neredeyse bir tam kişilik veya bir tam kişi demeyelim de 0.75'lik bir boşluk kaldı. Ertuğrul'da biraz boşluk kaldı. Sakni'nin de yarısı boş kaldı.
Evet.
İyi ki %15 vermişiz zaten, toplayamadı da. Neyse yani güzel bir yayında şeyi çektik.
<laughs>
Bu şekilde yayınlarımızı izlemeye veya siz heist'ı hazırlayıp katılmak isterseniz de Discord'umuza bekliyoruz. Rastgelereyiz.com'da her şeyin linki mevcut. Açıklamada da bunlar genelde mevcut. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapatmış olduk yayınımızı. Fena da olmadı bence. Kaç almışız hatta ona da bir bakalım. Lan bana 702 geldi.
28. Nasıl lan
Aa,
%25.
%1'lerle mi oynuyordun?
125.
%25'i 702 mi ediyor? Ha doğru lan. 1 milyonu kaçır.
280 toplam.
Abi çok az para gelmiş. 702 ne nedir ya şu çektiğim